Evet millet. Bu akşam farklı bir konuyla burada bulunuyor olacağız. Web siteye nasıl abone olunur?
Ana sayfa. Ana ekran 1. YouTube. Up, Google, Play, WordPress, Telegram, WhatsApp. WhatsApp.
Mesela size bir web siteden bir gönderi geldi ve siz bu gönderiyi gördünüz, hoşunuza gitti. Bunun gibi gönderileri e-postanıza girmek için bunun gibi gönderilerin e-postanıza düşmesi için siteye abone olmaya karar verdiniz. Bu örnek veriyorum, teknoloji engel ve erişilebilirlik web sitesi gibi olabilir. Bunu uygulamalı olarak anlatacağız.
Düğme. Düğme arşivlenmiş bir. Yeni WhatsApp bildirimi Mazlum Ciran çevre. Arşivlen. Yukarı git düğme. Daha fazla. Artı 905. Bak mesaj metin alanı.
Buradan mesela bize bir gönderi gelmiş örneğin. Bunu tıklıyoruz.
http 2//tk Conversation content. HTTP. Chrome ilk çalıştırma deneyimi. Kabul et ve de. Evet, istiyorum. Chrome.
Evet.
Konum 100.
Bağlantıyı açtık ve sayfa yüklendi. Örneğin teknoloji engel ve erişilebilirlikten gelen Jieshuo International sürümü APK bağlantısı.
İçeriye at. Teknoloji, engel ve erişilebilirlik bağlantı.
Evet, bunun gibi gönderileri mesela e-postamızda görmek istiyoruz. İlk geldiğinde bizim e-postamıza düşsün.
Teknoloji, menü artı genişletilmiş daraltılmış menü pop-up düğmesi. Menü artı genişletilmiş. 1. Jieshuo International eksi 20. Yazı kategorisi. Uygulama ortamı, mevcut, APK bağlantı.
Kanalda WordPress web sitemize kanal üzerinden ulaşıp abone olabilirsiniz isterseniz. Açıklamalar kısmında falan bağlantı olmayacak. Bir de onunla uğraştırmayalım. Neyse. Kanalın hakkında kısmında WordPress butonu olacak. WordPress butonuna tıklayarak siteye abone olabilirsiniz. Yeni gönderilerin e-postanıza düşmesini sağlayabilirsiniz. Devam ediyoruz.
Etiketler. Uygulama bağlantı.
Ayrıca kanala da abone olabilir. Yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
HTTPS 2.1. Yazıyı paylaş, paylaş bağlantı.
Paylaş. Boşluk. Beğen bağlantı. Bunu beğenen ilk kişi olun. 1. İlgili başlık 3. SW Talkback bağlantı. 1. SW Talkback başlık 4 bağlantı.
Evet. Bununla ilgili
SW Talkback, uygulama indirme linki https:// 7 Aralık 2021. Uygulama ortamı, mevcut, APK, Huawei ekran okuyucu bağla. 1. Bu, 7 Aralık, Shine Plus, 1. Uygulama yazı kategori, uygulama, uygulama bağ, 1. Teknoloji, ekran okuyucu ile erişilebilir, detaylı. 1. Teknoloji, engel ve erişilebilirlik tarafından daha fazla yazı 1. Yazı dolaşımı başlık. Önceki yazı, YouTube'da, önceki yazı, YouTube'da. Sıradaki yazı, sıra, Apple Match, 1. Bir cevap yazın, e-posta hesabınız yayımlanmayacak. 1. Bir cevap yazın başlık 3.
bir cevap yazabiliriz.
E-posta hesabınız yayımlanma. Gerekli alanlar. Yıldız ile işaretlenmişlerdir. Yorum. Yorum metin alanı. İsim yıldız. İsim yıldız metin alanı. E-posta yıldız. E-posta yıldız e-posta hesabınız. Web sitesi. Web sitesi metin alanı. Bir dahaki sefere yorum yaptığımda kullanılmak üzere adımı, e-posta adresimi ve web site adresimi bu tarayıcıya kaydet. Onay kutusu seçili değil.
Evet.
Yorum gönder. Yeni yorumları bana e-posta yoluyla teknoloji, virgül. WordPress.com da ücretsiz bir web sitesi web sitenizi başla bağlantı. Web sitenizi kapat ve kabul. Gizlilik ve çerezlerin nasıl çerez politik gülümseyen ana sayfa bağlantı TK0 bir açık sekme sekmeler arasında geçiş yapmak için dokunun düğme.
Genelde burada web siteye abone ol butonunun olması lazım.
Diğer seçenek 1. E-posta hesabınız yayımlanmayacak.
Neyse.
Boşluk. Çerezlerin nasıl kontrol edilir? Çerez gülümseyen ana sayfa düğüm. Çerez politikası. Sıradaki yazı. Yazı 20 Aralık 2021 1. Shine Plus indi. 7 Aralık. Boşluk. 1. Jieshuo International eksi. Menü artı gen. Teknoloji ve keşif. Teknoloji, engel ve erişilebilirlik bağlantı.
Evet, buraya tıklıyoruz ya da
İçeriye atla bağlantı. Boşluk.
içeriye atla diyoruz.
Boşluk. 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 1. Jieshuo International eksi 1. İlgili başlık 3. 1. Jieshuo menü artı genişletilmiş. Menü çarpma işareti. Menü çarpma işareti. Kanalımız bağlantı.
Buradan YouTube kanalımıza ulaşabilirsiniz.
1. Jieshuo International eksi yazan.
Yanlış hatırlamıyorsam buraya YouTube kanalımızın bağlantısını eklemiştik.
Teknoloji. 20 Aralık 2. Yazı. Uygulama ortamı. Mevcut. APK bağlantı.
Buraya tıklıyoruz.
Eğer abone ol butonunu burada görmediyseniz kategoriye tıklayabilir. Gelen yazılardan sonraki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz.
Konum 100. İçeriye atla. Teknoloji ve keşif. Menü artı geniş. Menü 1. Kategori arşivleri. Uygulama ortamı. Mevcut. APK başlık 1.
Burada sitemizde yayınlarımıza göre kategoriler mevcut.
1. Jieshuo International X. HTTP. Uygulama ortamı. Mevcut. APK teknoloji. 7 Aralık 2021 bağlantı. Yazı etiketler. Uygula. Ho. 1. Shine. Uygulama ortamı. 1. Vocalizer TT. Yazan. 30 Kasım. Etiketler. Vocalizer. 1. Teknoloji. Virgül. Teknoloji. Engel ve erişilebilirlik bağlantı. Virgül. WordPress. Web sitenizi WordPress.com'da blog oluşturun. Bağlantı. Başla bağlantı. Web siteni. Takip et. Takip et.
Evet. İşte burada. Bu takip et butonunu tıkladığınızda takip et diyoruz.
Takip et bağlantı. E-posta adresinizi girin. E-posta adresinizi girin. Metin. Abone ol düğme.
Buraya e-posta adresinizi girip abone olduğunuzda e-postanıza bir onaylama bağlantısı gelecektir. <clears throat> O bağlantıyı tıklayıp onayladığınızda abone olduğunuz web sitenin yeni yayınlanan gönderileri e-posta adresinize düşecektir. Bu herhangi bir web sitesi olabilir. Tekrar özetleyelim. Gelen veya dikkatinizi çeken gönderiye tıkladığınızda bunu WordPress uzantılı web sitesi için söylüyorum. Gönderinin üzerine tıkladığınızda eğer bulmadıysanız o gönderinin kategorisine tıklayıp tüm gönderilerin sonunda takip et butonuna tıklayacaksınız ve e-posta adresinizi gireceksiniz. Size gelen bağlantı, e-posta adresinize gelen bağlantıyı tıklayıp onayla butonuna tıkladığınızda, aboneliği onayladığınızda yeni gelen gönderiler ilk e-postanızda olacaktır. Sizin e-postanıza yeni gelen gönderiler düşecektir. Evet.
Klavye giz. Ban. 1. SCR. SCR.
Bugünkü konumuzda herhangi bir web sitesine nasıl abone olunur onu uyguladık.
Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz.
S. Sırala. Boşluk. Başla düğüm.